Herkese merhaba, Oto Deposu kurucusu Uğur Öztürk ben. Bugün sizlerle Fiat Linea bir nokta üç Euro beş iki bin on iki ve iki bin on sekiz model araç filtre bakım seti tanıtımı yapacağız. İsterseniz ürünlerimizi inceleyelim. Hava filtresinden başlayalım. Hava filtresi gördüğünüz gibi Linea Euro beşlerde çantalı hava filtresi diye geçiyor. Filtresi, filtremiz süngerlidir. Tozu dahi emiş etmesi için genellikle tercih edilen filtredir. Yağ filtremiz kendi contasıyla beraber gelir. Gördüğünüz gibi. Mazot filtresine geçelim. Mazot filtresi müşterilerimiz genellikle sipariş atarken karıştırıyorlar. O yüzden tanıtma ihtiyacı duyuyoruz mazot filtresini. Linea Euro beşlerde mazot filtresi üç çıkışlı çıkar. Genellikle Fiorino mazot filtresiyle karıştırıyor müşterilerimiz. O yüzden gösterme ihtiyacı duyuyorum. Ve polen filtresi. Ve motor yağımıza geçelim. Motor yağımız beş otuz partiküllü servis yağıdır. Gördüğünüz gibi Tofaş onaylı yağımız. Şuradan gösterebiliriz. Ürünler yerli, ithal, orijinal stoklarımıza mevcuttur. Adınıza faturalıdır. Aynı gün stokta kargo yapılmaktadır. Arkadaşlar, görüş ve önerileriniz için yorumlarınızı bekliyoruz. Aklınıza takılan her soruda yedi yirmi dört teknik destek alabilirsiniz bizden. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.